Selamlar arkadaşlar. Fazla zamanımız yok. Evet, facecam'i açıyorum. Heh. Arkadaşlar derslerim bitti. Bugün erken bitirdik dersleri. Ee, bugün on dört bin kupa oldum ve kimle oldum? Pam'le oldum. Ayrıca Bella aldım ve on kupa yaptım. Size bunu gösteremedim çünkü derslerim vardı. Onları çalışıyordum. Bu, bu arada arkadaşlar artık Semih Kaya ile dost, Brawl Stars'dan da dostuz. Aa, ağzımda elma parçası kalmış. Onun karakterleriyle benim karakterlerim eşit. Tara çıktı ona. Günler önce. Gelin şu Leon'a kışkırtma yapalım. Birkan'a kışkırtma yapacağız arkadaşlar. Hı. Hadi bakalım. Birkan'a psikolojik kışkırtma yapacağım şimdi. Bakın abi çok şey olacak ya. Bak. Çok şey olacak çocuk ama ya. Bayağı şey olacak. Anne ayak seslerin geliyor olsun. Sıkıntı olmaz. Annemin ayak sesleri geliyordu da ona dedim. Heh. Buradan sohbeti sessize almışım. Heh. Birkan. Sen. <laughs> Evet. Psikolojik kışkırtma yapacağım. Bakın. Şimdi birazcık şey olacak. <laughs> Biraz şey sinirlenebilir abi. Ne? Ya. Eski. Aa, biri daha katıldı. <laughs> Oğlum ben malım lan. Şaka şaka. Birkan'a sen malsın filan diyecektim. Ben yarın Ne diyor? <laughs> Yani aha inanmadı lan. Şaka. Ama şimdi içeceğim. Bak abi şimdi ne yapacağım bunu? Ben içki içemem ki abi, küçücük bir çocuğum ben daha. Kaç yaşındayım? on bir yaşında filanım yani ben abi, on bir yaşındayım. on bir yaşındayım. Ne? Öyle bir şey yok. İnanmıyor abi. Öyle bir şey yok. Biz Türk'üz. Oha. İnanmıyor abi, bak inanmıyor. Eskiden çok şaka yapıyordum Birkan'a. İnanmaz şimdi kesinlikle. Bu oyunu ben iki bin on sekizden beri oynuyorum. Bu arada. İlk Brawl Stars videom şey bir ay önce çekilmiş olabilir ama o zaman oyun videoları çekmeyi fazla bilmiyorum. Kanka beni arkamdan vuranlar beni öldürür. Aga be. Bir. <laughs> İki. Küfür edebilir arkadaşlar. Üç. Dört. Beş. Oh. Bir dakika. Abi Birkan'a çok şey yaptık ya, kışkırtma. <laughs> Abi ya çok şey yaptık. Abi, abi. Ah ulan Birkan, ah ulan Birkan. İnşallah kanar. Ben baş başbakanımızın kanka şaka videodayım Sen sana şaka yaptım. Alo, he ben dedim zaten. Dur lan şunu şey. Kanka ben sana şaka bir daha mı? Emojiyi kabul etmedi. E ben bu işin Tayyip sülalesinin soylu sopunu s**tim ya. Oh, yüzüm kaşınıyor. Arkadaşlar kardeşim çağırıyor bir dakika. <clears throat> Ne oldu? Tamam dur veriyorum. Oyuncak istemiş. Sesi gelmiyor olabilir çünkü onun sesini videoya koymayacağım arkadaşlar. Montajda atacağım. Al. Tamam. Evet. Abi yani. Videoya kardeşimin sesini koymayacağım. Kanka beni arkamdan vuranlar var ya. He. Ulan bak üzücü bir şey. Öldürürler ya. He.
Benim için her like bir geçmiş olsun. <laughs> Çünkü hastayım. Yani hastayken fazla video atamayacağım. Aslında. Harbi bu arada şaka değil bu. Hastayım ben. Evet, ne hastasıyım söyleyeyim mi? Okulda abi ben şey, arkadaşımın bir tane hastalığı vardı. O hastalıktan ölmezsem sıkıntı. Oo! <laughs> Fena laf sıktı. Yani soktu. Arkadaşlar size şimdi bir hatıra fotoğrafı göstereceğim. Tabi bunun için ekranı büyütmem lazım şöyle. Büyüdü mü? Heh. Bir gün Legoland'e gitmiştik. Birinci sınıftaydık. Arkadaşlarla bir fotoğrafımız var. Onu size göstereceğim.